Evet. Mustafa TAŞBAŞI şu anda iş başında. Mustafa TAŞBAŞI işbaşı.
Sevgili Erol abim hoş geldin. Allah razı olsun. Seni çok seviyorum. Ne zaman alo desem geliyorsun.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun senden. Bizi yalnız bırakmıyorsun. İyi ki geldim. Allah çok sevindim. Allah razı olsun senden.
E sana eşlik etmek de şereftir canım benim.
Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Şu anda Mustafa'cığım balıkları halletti. Ee, sağ olsun.
Arkadaşlar tertemiz su, hijyenik. Balığımızı ne yediğimizi biliyoruz. Restoranlarda domuz eti mi yiyorsun, eşek eti mi yiyorsun, ne balığı yiyorsun, taze mi, bayat mı? Öyle ya, kaç günden kalma, taze taze, kanlı canlı.
Aynen doğru diyor. Ne yaptığımızı ne ettiğimizi bilmiyoruz. Mustafa'cığım böyle arabasında her şeyiyle e, dolu dolu gelmiş. Dolapları, soğutucuları, e, salatamızı yapmış. Balığımız kızardı. Nargilemiz burada hazır. Ondan sonra daha ne diyeyim ki? Oltamız derede.
Abi, buyur gel Allah.
Oltamız derede. Abimiz orada e, çalışıyor. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Oltalarını atmış. O da balıkçı herhalde. Mustafa'cığım da ortalarını atmış. Öyle bekliyor şu anda. Nasip kısmet. Gölümüz e, akıntılı güzel.